Demet Özdemir'in yeni kamera arkası geldi. Güzel oyuncu bu video ve fotoları kendi Instagram hesabından paylaştı. Ablası Derya Özdemir'in de olduğu bu foto ve videolar herkes tarafından çok beğenildi. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in başrollerini oynadığı Adım Farah dizisinin yeni bölümünün fragmanı yayınlandı. Fragmandan özel sevgi dolu görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Demet Özdemir'in yeni kamera arkası fotoları geldi. Kendisiyle gurur duyan başarılı oyuncu yeni fotolarını tüm sevenleriyle paylaştı. Bu fotolar fanları tarafından çok sevildi. Demet Özdemir fotolarını Instagram hesabından paylaştı. Demet Özdemir arkadaşlarıyla birlikte dün gece bir parti davete katıldı ve arkadaşlarıyla yeni fotolar paylaştı. Fotolarda eski arkadaşlarını ve yeni arkadaşlarını tag yapan Demet Özdemir onlara Çelik Anıl'ı özellikle vurguladı ve bu arkadaşının Erkenci Kuş dizisinden bu yana hala devam eden bir arkadaşlık olduğunu vurguladı. Eski